İyi bir maç oldu.
It was very good game. I watching it's a very fast game.
Hızlı gelişen bir maçtı aslında. Bak izlediğim kadarıyla.
Atmosphere was very good.
Atmosfer harikaydı.
Everybody know Turkish fans.
Eyüpspor için zor bir maç oldu.
You know, it's I think for Eyüpspor it was hard, play hard with our fans, and I like this.
Taraftarlarımız sayesinde bunu gerçekleştirebildik. Çünkü büyük bir baskı kurdular onların üzerinde. Bu açıkçası hoşuma da gitti. İyi bir maç olduğunu söyleyebilirim.
It was good game.
Evet, kendisiyle konuştum ama çok yoğun bir konuşmamız olmadı.
I spoke with him, but not too much. He told me he is very good fans.
Konuşmamızın çoğunluğunda da taraftarlarımızdan bahsetti.
First, he told like this, but it's your decision.
Çok iyi bir taraftara sahip olduğunu söyledi Kocaelispor'un. Ve ardından da buraya gelmenin tabii ki nihai kararın benim olduğunu söyledi.
He told me like this: do what you feel, what you want.
Nasıl hissediyorsan, kendin için nasıl iyisini hissediyorsan onun kararını vermelisin dedi.
Evet, He told me like this: do what you feel, what you want.
Ben de buraya gelmeyi tercih ettim. Benim için kolay, aslında kolay bir durum çünkü iyi bir arkadaşlık var burada.
About one religion, one. For me, it's very easy, for
Türkiye'yi de biraz biliyorum kültür olarak, Türkçeyi de birazcık biliyorum. Din açısından da benim için bir farklılık yok.
come to team and speak with everybody.
Aynı dindeyiz. Takım arkadaşlarımla gelip konuşuyorum, iyi vakit geçiriyorum.
I understand Turkish language a little bit.
O yüzden benim için iyi her şey.
For me, it's okay, easy.
Tabii ki oynamak isterim.
Of course, I won't play, but decision is coach.
Ama bu hocamızın kararı.
But champions, we need move step by step now.
Hocamızın kararına her zaman saygı duyuyorum.
You have, I think, 9 points, maybe like this.
Şampiyonluk konusunda da adım adım gitmemiz gerekiyor.
We need step by step, we will see.
Şu anda liderle aramızda 9 puan fark var.
But first, we won't go to Super League.
Öncelikli amacımız Süper Lig'e çıkmak tabii ki.
It's our after, I think we will think about champions or no.
Ama birinci olarak, şampiyon olarak çıkmak için de adım adım gideceğiz.
It's after.
Maç maç bakacağız.
But first, it's go to Super League.
Onun için çabalayacağız.